Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk videosunu çektiğimiz belki de uzun bir seri olacak GOALBATTLE oynuyoruz. Bu oyun da güzel oyun işte, nasıl anlatayım. Az çok var diye duydum, o yüzden yükledim, biraz oynadım, sonra biraz bıraktım, sonra yeni geldim. İlk oynayışım uzun zaman sonra, inşallah halen güzelimdir. Benim bir tane kupam var. üç maçlık bir galibiyet serisi var. Vay vay vay. Güzel. Benim de yedi maçlık. Arena ikideyim hem de. Bu yani. Çekinme. Bu oyunda foul sistemi yok arkadaşlar. Şut. Böyle kaleciyi de bayıltabiliyorsunuz. Bayıltırsanız böylelikle. Bayıltırsanız bedavaya gol. Şut. Bunca ceza, ceza sahasının dışından gol atmak aşırı kolay. Kendi sahamızdan bile gol atabiliyorsunuz ve maç bir bir. Direkt uç. Lan. At be artık at. Oğlum oyunu unutmuşum be. Şut. Gol iki bir.
Kazandık. Evet arkadaşlar, bu maçı kazandık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Ne diyorum lan ben? Neyse hadi devam. Sonraki maç diyelim arkadaşlar. Siz isterseniz ev butonuna basarak şey ödül falan alabilirsiniz. Her maç, her videoda bir sadece iki maç yapacağız. Kadrolar göründü. Maç başladı. Oha. Lan ye artık, ye ye. At yaz bunu. O kadar. Lan ben sizi boşuna mı takım aldım? Siz boşuna mı Messi'siniz, Ronaldo'sunuz? Ronaldo almadım da. Siz boşuna mı Mbappe'siniz? Siz boşuna mı Ronaldo Messi'siniz? At. Oh be. otuz altı saniye kala attım. Bir de bize dalga geçiyor mal. Bir adamın galibiyet serisini bozuyorum lan. Lakabım bozucu lan benim. Bu çocuğun haberi yok. on maçlık galibiyet serisini bilen bozmuşluğum var bu oyunda. O kadar iyiyim. Bu galiba şey Brawl Stars'ı bırakıp Brawl Stars'ta can main'liği bırakıp şeye başlamış. Goal Battle'da toksikliğe. Ben de yapacağım lan. Bu da yapıyor bak. Ne yapıyorsun ya? Aha Abdülkerim. Suç olmayan herkese kayıyoruz arkadaşlar. Lan sen nesin? Uy, sana kurban olurum ben. Bu oyunda ma bu oyunda foul kuralı yok ve maç bitti. Bu maçı da üç sıfır kazandık. Bir dahaki videoda hepinize görüşürüz.